İyi günler değerli dostlar. Önemli gelişmeleri aktaralım. Tüm dünyadan çok sayıda haberimiz var. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'nin beklediği karar sonunda çıkmış oldu. ABD Kongresi tarafından toplantı yapılırken Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasa Tasarısı'nın son hali şekillenmiş oldu. Rum lobisi tarafından baskıda bulunan 18 temsilcinin sunduğu ve Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen Türkiye'ye F-16 satışını kısıtlayıcı koşullara bu yasa tasarısına yer verilmemiş durumda. Bundan öncesinde özellikle Bob Menendez bilindiği gibi iki ekleme yaparak tasarının senato versiyonuna eklemeye çalışmış fakat bunlar kabul edilmemişti. Rum lobisinin parası, baskısı Amerika Birleşik Devletleri'ne boyun eğdirememiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri böylelikle Türkiye F-16 satışlarını kısıtlayan tüm maddeleri kaldırmış oldu ve meclisten geçmiş durumda. Bu haberi de hatırlatalım. Yine bunun dışında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping bugün Körfez ülkelerine gidecek. Kral Selman'ın daveti üzerine 7 ila 9 Aralık tarihleri arasında Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek. Xi 3 önemli zirveye iştirak edecek. Suudi Arabistan-Çin zirvesi, Körfez İşbirliği Konseyi ile Çin zirvesi ve Arap-Çin zirvesi dostlar an itibariyle Suudi Arabistan'da başlamak üzere. Xi Jinping 2016'da da Suudi Arabistan'da Riyad'a gitmişti. Bunu da hatırlatalım. 6 yıl sonra kendisi bir kez daha Suudi Arabistan'a gidiyor. Diğer haber dostlar Meduza'da servis edilmiş. 5 Aralık'ta Rus petrolüne tavan fiyat uygulanmasının ardından İstanbul ve Çanakkale boğazlarında 19 petrol tankerinden oluşan trafik sıkışıklığı ortaya çıkmış durumda. Türkiye bu gemilerin özellikle sigorta yaptırmasını isterken şu anda petrol varil fiyatı 79 dolara düşmüş durumda. Bu notu da düşelim. Senegal'e çok sayıda Türk yapımı Kobra 2 TTZA'lar teslim edilmiş durumda. Macaristan, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya ayırdığı 18 milyar euroluk yardım paketi anlaşmasını veto ettiğini duyurarak Rusya'ya destek sağlıyor. Piri Reis deniz testlerine başlamış durumda. Yeni tip denizaltı projesi kapsamında inşa edilen birinci denizaltıdan bahsediyoruz. Deniz denemelerine başlarken havadan bağımsız tahrik sistemli Reis sınıfı denizaltı sistemlerinin ilki başarıyla test ediliyor. Reis sınıfı denizaltılar 90 gün su altında kalabilme kapasitesine de sahip olarak servis edilmiş. Diğer haber, Katar Devlet Medyası El Cezire'ye konuşan Türk yetkili şu açıklamayı yapıyor. Rusya, Türk kuvvetlerinin girişini kolaylaştırmak için Halep ve Aynen Arap kırsalında El Şeba bölgesindeki engeli kaldıracak iddiasında bulunulmuş. Libya'ya gidiyoruz. Libya'da Hafter tarafından açıklamalar yapıldı. Askeri personelin Libya seçimlerine katılım yasağını reddediyorum açıklamasını yaparken sözde Libya Ulusal Ordusu Başkomutanı Mareşal Halife Hafter, askeri personelin Libya'da aday olmasını engelleyen her türlü anayasal kuralı da reddedeceklerini duyurdu. İsrail Hava Kuvvetleri bu hafta Fransız Hava Kuvvetleri ile beraber Akdeniz açıklarında Eastern Breeze ortak askeri tatbikatına katılıyor.
Suriye Milli Ordusu'nun Fethil Mubin Operasyon Odası tarafından Esad rejimi mevzilerine saldırı düzenlendi. Yine Türk topçu birliklerimiz Tel Rıfat kırsalında terör örgütü YPG PKK'ya ait mevzileri de vurmuş durumda. Buradan da görüntüler paylaşılıyor. Diğer haber dostlar, Arnavutluğa gidelim. Arnavutluk Başbakanı Edi Rama konuştu. Avrupa Birliği'nin entegrasyon sürecini tamamlamalıyız. Ödevlerimizi yapacağız. Geçmişte Yunanistan'ın yaptığı gibi hile yapmamalıyız. Atina çok hile yaptı. Avrupa'dan para aldı. Bolluk döneminden geçtikten sonra çok kötü bir şekilde çöktüler açıklamasını yaparken neden bu açıklamalar yapıldı dersiniz? Arnavutluğun başkenti Tiran'da Avrupa Birliği Batı Balkanlar Zirvesi sona erdi. Tiran'da Kongre Sarayı'nda düzenlenen zirvenin ardından Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ortak basın toplantısı düzenliyor. Başbakan Rama burada yaptığı konuşmada deminki açıklamaların dışında Arnavutluğun bölgede barış ve istikrar ve işbirliği için önemli bir ülke olduğunu iddia ediyor. Diğer haber, Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani ülkesinde düzenlenen 2022 FIFA Dünya Kupası'nda Fas'ı tebrik ederken Fas'ın sevincine ortak oldu. İspanya-Fas maçını Education City stadında izleyen Emir El Sani, Fas milli takımının galibiyetini ayakta alkışlıyor. Büyük bir sevinçle Fas bayrağını açan ve daha sonrasında alkışlayan El Sani, Faslı taraftarların tezahüratlarına eşlik ediyor. Avrupa Birliği zirvesinden birazcık daha detay aktaralım dostlar. Buradaki zirve sırasında Arnavutluk'ta, başkent Tiran'da muhalefet milletvekillerinin çağrısıyla protesto düzenleniyor. Muhalefet Demokrat Parti ve Özgürlük Partisi'nin çağrısıyla Avrupa değerlerinin korunması ve Arnavutluğun tüm Avrupa gibi sevilmesi sloganları atıldı. Diğer haber, terör ülkesi İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian, Amerika'nın İran'ın petrol ve enerji kaynaklarını istediğini, bu yüzden ülkesinde olay çıkardığını iddia ederek medyada gördükleriniz gerçek resimle uyuşmuyor açıklamasını yapıyor. Abdullahian, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'daki temasları kapsamında mevkidaşı Bisera Turkovic ile bir araya geliyor. İki bakan daha sonrasında görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenlemiş durumdalar. Diğer haber dostlar, İran Dışişleri Bakanı sanki İran'da hiçbir sorun yokmuş gibi algı oluştururken İran'da protestocular milis üslerini yakıp İran ordusuna saldırı düzenliyor. İran'da dostlar olaylar devam ederken İranlı yetkililer halka baskı yaparken halk geri adım atmıyor. Molotov kokteylleri atılırken İran ordusu hedef alınmış durumda. İran'daki durum şu an istikrardan çok uzak. İran devrim muhafızları bu bölgede özellikle çok sayıda karargaha sahip durumdayken bölgenin neresi olduğu konusunda ise dostlar herhangi bir açıklama yapılmamış. Yalnızca son 24 saatte İran genelinde 200 binden fazla kişinin protestolara katıldığı bilinirken önümüzdeki günlerde yetkililerin protestocularla müzakere etmek istememesi nedeniyle protestocuların sayısının artması bekleniyor.
Daha önce gözaltına alınan protestocuların idam edilmesi büyük bir protesto dalgasına neden olurken İran'da daha büyük protestoları da bekliyoruz. Bu notu da düşelim. Diğer haber dostlar, Türkiye tarafından Sudan'a yardım yapıldı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajanslığı yani TİKA tarafından Sudan'ın başkenti Hartum'daki Kalakle Türk Hastanesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Servisine tadilat ve donanım desteğinde bulunulduğu yenilenen servisin açılışına Sudan'da Cuntacı Egemenlik Konseyi üyesi Eladi İdris, Hartum Valisi Ahmet Osman Hamza, Türkiye'nin Hartum Büyükelçisi İsmail Çobanoğlu, TİKA Hartum Koordinatörü Aslan, hastane çalışanları ve vatandaşlar katılım sağlıyor. Brüksel'e gidiyoruz. Fas milli takımının Katar'da düzenlenen Dünya Kupası'nda İspanya'yı penaltılarla 3-0 yenerek çeyrek finale yükselmesi Faslı taraftarları sevince boğmuş durumda. Dolayısıyla aslında dünyanın birçok yerinden görüntü paylaşılıyor. Biz sadece buradaki görüntüyü aktarmış olduk. Türkiye'de de Esenyurt Meydanı'ndan çok sayıda görüntü paylaşılmıştı. Son bir haber aktarıp videomuzu noktalayalım. Anadolu Ajansı tarafından paylaşılıyor. Yunanistan'da Grigolopoulos protestoları çatışmaya dönmüş durumda. Yunanistan'ın başkenti Atina'da 2008'de polis kurşunuyla hayatını kaybeden 16 yaşındaki gencin 14. ölüm yıl dönümü vesilesiyle yürüyüş yapılırken polis ve eylemciler arasında arbede yaşanıyor. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
في المستشفى. نشكركم على حسن الاستقبال. يعني احنا جينا عشان نشوف المستشفى ونشوف مشاكلكم، وعشان لو في مشاكل نعالجها لكم. أنا أشكركم للمرة الثانية، وإن شاء الله نجيكم في المرة الثانية ونزوركم.